Biliyorum aynı şeylere inanmıyoruz. Ve yer çekimine inat yükseliyorsun gözümde. Oysa başka tarafındayım hayatın. Gördüğümden fazlası değilsin biliyorum. Uzun cümlelere gerek yok, korkuyorum. İnsan insanı kaybeder bilirsin. Ve inançlardır tüm uzaklaşmaların sebebi. Aynı renkleri giysek bile başka renklere aşığız. Duyduğumun ötesine geçemezsin biliyorum. Uzun cümlelere gerek yok, okuyorum. Hep daha fazlasını ister kimileri. Bazıları ise azından azına razıdır her zaman. Çürümeye yüz tutmuş bir elma gibiyiz. Tattığım her noktada varsın biliyorum. Uzun cümlelere gerek yok, korkuyorum. Gökyüzü ile yeryüzü arasında sıkışıp kalmışız. Ne eğilmenin faydası var ne zıplamanın. Sıcaklığını hissedebileceğin kadar yaklaşmıyorsun. Dokunduğum zamanları özlüyorum. Uzun cümlelere gerek yok, korkuyorum. Her şey gibi bir son buluruz biliyorum. Karanlığın içindeki aydınlığa aşığız. Bir sokak aralığında kaybolmuşuz habersiz. Kokun kadar kayıp tüm çiçeklerin varlığı. Uzun cümlelere gerek yok, korkuyorum. Uzun cümlelere gerek yok, korkuyorum.